Herkese merhaba. Ee, bu yayınımızda e, sadece do- dolar T L, e, euro T L ve e, döviz sepeti analizlerinin teknik olarak e, ne görüntü verdiğini sizlerle paylaşacağım. E, bunun dışında başka hiçbir konuya değinmeyeceğim. Bilginiz olsun. E, ilk olarak e, dolar T L grafiğine bakıyorum. Dolar T L grafiği e, şu an itibariyle e, aşağı yukarı yedi doksan üç seviyelerinden işlem geliyor. Bugün ayın yirmi dördü, yirmi dört on bir iki bin yirmi itibariyle e, yedi doksan iki yetmiş beş, yedi doksan üç seviyelerinde işlem görüyor. Ve bugün bu işlemleri görürken de tabii en yüksek seviye sekiz sıfır beş sıfır iki. E, sekiz sıfır beş sıfır ikiyi görmesi nedeniyle de bazı göstergelerde yukarı sinyalleri gelmeye başladı. Ancak e, güvenilir orta vadeli göstergelerin tamamı henüz yukarı yönlü sinyaller üretmiş değil. O yüzden de e, bu seviyelerde tutunup tutunmaması ve özellikle e, yedi doksan altının üzerinde kalıp kalmayacağı son derece, son derece önemli. E, eğer bir hafta boyunca yedi doksan altı ve üzerinde e, tutunmaya devam ederse önemli göstergelerden bazıları da yukarı yönde e, sinyaller üretmiş olacak teknik açıdan. Şu an e, dolar T L'nin birkaç günlük geçmişine bakmak istiyorum. E, bir, birkaç gün önce, yani dün değil evvelsi gün dolar T L yedi elli bir yetmiş sekiz minimum seviyelerini görmüş ve yedi yetmiş otuz iki de o gün gördüğü en yüksek seviyeydi. Ve bakıyoruz ki e, kapanışı yedi altmış bir doksan seviyelerinden yapmış ve bir sıkışma olmuş. E, iki, iki gün önce, önce yani dün değil evvelsi gün. E, fakat e, yani cuma günü oluyor tabii, iş günü olarak baktığımız zaman. E, dün de baktığım zaman e, yedi doksan beş kırka kadar bir çıkış gerçekleştirdiğini görüyorum. Yani dün dolar T L'de çok e, önemli bir hareket gerçekleşmiş. Çünkü dolar T L'de bu hareket özellikle yedi seksen dört seviyelerinde bulunan Fibonacci direncini hemen kırmasına yol açmış. E, bunun yanında bakıyorum bugün de Fibonacci direncinin üzerinde tutunduğuna göre sanırım bu direnci kırma ihtimali yüksek. yedi, sekiz sıfır üç ki sekiz sıfır beşi gördü bugün, daha önce de söylediğim gibi. sekiz sıfır üç seviyeleri oldukça önemli. Bu seviyelerin üzerinden tutunduğu takdirde tekrar sekiz kırk gibi rakamları konuşmaya başlayacağız. Yalnız önemli bir iki tane göstergemiz şu an yukarı sinyalleri vermiş üzere. Yani kısa vadeli bir ödeme yapmanız gerekiyorsa dolar olarak, dolar olarak yapacağınız bu kısa vadeli ödemede eğer dolarınız yoksa teknik göstergelerin yukarı sinyalleri vermesi nedeniyle bu dolar ödemenizi bir an önce tedarik etmenizde fayda var gibi görünüyor. Tabi dolar T L'deki bu hareketin uluslararası paritelerle hareket ilgili olup olmadığını anlamak için Euro e, dolar paritesine de bir bakalım isterseniz. Ne olur ne olmaz. Oradan mı kaynaklanıyor dün olan hareket? E, dün bakıyorum euro dolara. E, bir e, on sekiz civarından kapanış yapmış. bir on dokuzlara kadar görmüş ama son dört beş gündür de aşağı yukarı aynı seviyelerde hareket euro dolar paritesinden değil. Euro dolar paritesi adeta, adeta çakılmış gibi bir on dokuzlara çok yakın seviyelerde işlemler görüyor. O yüzden de e, olayın tamamen Türk lirası ile ilgili olduğunu söylemek pek yanlış olmayacak. Hemen euro Türk lirasına bakıyorum. Kısa vadeli olarak baktığımız zaman euro Türk lirasında da dün e, dokuz sıfır ikilerden dokuz kırk altılara kadar bir çıkış gerçekleşmiş ve bu çıkış bugün de e, dokuz elli altı yirmi üçü e, sürdürerek e, bu seviyeleri göstererek e, bize orta vadeli bazı göstergelerin yukarı sinyaller üretmesine neden olmuş. O yüzden de e, kısa vadeli euro ödemesi olan kişilerin e, Euro'da e, daha yüksek fiyatlarla önümüzdeki günlerde e, karşılaşabileceğini bir kenara not alması lazım. Çünkü teknik göstergelerde e, şu an aşağı sinyalleri azaldı. E, bazı teknik göstergelerde yukarı sinyal üretmeye başlamış gibi görünüyor. E, Euro T L için özellikle dikkat etmemiz gereken seviye e, dokuz kırk beşler ve bu seviyelerin üzerinde kaldığı takdirde ki şu an kalıyor. E, zayıf da olsa dokuz yetmiş üçlerde bir direnç var ama e, tekrar büyük ihtimalle dokuz doksan yedi dokuz doksan sekiz seviyelerine kadar bir çıkış denemesi yapabilir. O yüzden de euro ödemesi olan e, kişilerin e, teknik verilerdeki yukarı sinyallerinin artması nedeniyle e, alım için e, kısa vadeli ödemelerini e, alıp bir an önce bu ödemelerini garantiye almalarında fayda var gibi görünüyor. Tabii bu hareketliliğin içerisinde bizim bakmamız gereken önemli olay şu. E, tabii günlük grafiklerde hem dolar hem T L, e, euro Türk lirası karşısında bugün yani yirmi dördü itibariyle yirmi dört on bir iki bin yirmi itibariyle günlük yukarı sinyalleri üretmeye başlamış. O yüzden de lütfen dikkatli olalım. Hemen döviz sepetine bakalım. Biliyorsunuz döviz sepetinde yüzde elli dolar yüzde elli eurodan oluşan bir döviz sepeti analizi yapıyoruz genel olarak. Burada da amacımız şu: euro dolar paritesinde çapraz paritelerden kaynaklanan e, olumsuz etkiyi e, en azından bertaraf edebilmek için bunu yapıyoruz. Evet, maalesef ve maalesef bugün de döviz sepeti, yani yüzde elli dolar yüzde elli eurodan oluşan döviz sepeti orta vadeli yukarı sinyaller üretmiş görünüyor. E, o yüzden de e, bizim yakından takip etmemiz gereken seviye sekiz altmış sekizler. Bu seviyelerin üzerinde tutunduğu takdirde döviz sepeti için söylüyorum. Lütfen e, karıştırmayalım. Yani yüzde elli dolar, yüzde elli euro döviz sepetinde yüz sekiz altmış sekizler önemli bizim için. Bu seviyelerin üzerinde tutunursa ki tutunma ihtimali artıyor. E, tekrar dokuz yirmili seviyelere doğru gelme ihtimalinin arttığını göreceğiz. E, o yüzden de e, döviz sepetine karşı Türk lirasının e, zayıflama ihtimali teknik verilere göre biraz artmış durumda. Ona göre lütfen dikkatli hareket edelim. Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler, hoşça kalın.